Bu yıl hasat bol oldu, yılındandır yılından. Yaramazlıktan düştü de yuvarlandı. Sigara sara sara tutmuyor parmaklarım. Bir akşam gel bir sabah, illa cuma gecesi, illa cuma gecesi. Ne haber? <laughs> 30-40 yıldır tarımla, çiftçilikle uğraşıyorum. Elimden geldiği kadar, imkanlar da ne kadar kısıtlı olursa olsun çalışmaya çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz, mahsul üretiyoruz. Bu sene, geçen sene fasulye yapmıştık. Üşükten dolayı geçen sene evimizin fasulyesini zor çıkarttık. Allah'a şükürler olsun, bu sene Cenab-ı Mevlam çok verdi. Hasatımız güzel oldu. Emek verdik, alın teri döktük. Bundan sonra da patatesimiz var. Patatesimize başlayacağız. Fırınlık, yemeklik patateslerimiz var. Onlara başlayacağız. Elimizden geldiği kadar alın terini akıtmaya çalışıyoruz. Üç çeşit şu anda elimde fasulye var. Bir tanesi ince uzun beyaz Bayburt'un patatesi. Bir tanesi Bayburt'un gundur fasulyesi, yani şeker fasulyesi diyorlar. Biz gundur fasulye diyoruz. Diğeri de 300 liralık olan da, fiyat 300 liralık olan da ispir fasulyesi. O pempel olduğu için, isim de yaptığı için o biraz pahalı oluyor ya. Pahalı derken 300 lira yani.
En çok hangisi tercih ediliyor?
Şimdi tadına göre, lezzetine göre, kalitesine göre tercih ediliyor. Şimdi müşteri önceden numunelik alıyor. 1 kilo, 2 kilo numunelik alıyor. Ona göre müşteri kendi içinde değerlendiriyor. Ona göre talepte bulunuyor. Bayburt gundul istiyorsa Bayburt gundulu veriyoruz. İnce beyaz istiyorsa ince beyaz. Onun biraz fiyatı uygun olduğu için. İspir fasulyesi de 300 lira. Hangisini beğenirse ona bunu veriyoruz. Şu ana kadar şikayet gelmedi. Fasulyelerimizde kabuk atmıyor, tez pişiyor. Akşamdan suya koyulduğu zaman da büyüyor, fındık kadar oluyor. Biz de onları üretiyoruz. Geçinmeye çalışıyoruz ailece. Tarım yapıyoruz, çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu sene şükürler olsun, rekoltemiz de çok yüksek, verimimiz de yüksek. Beklendiğimizden fazla oldu. Küçük çiftçi olmama rağmen 1 tona yakın fasulye aldım. Allah 7000 bereket versin. Bu sene rekoltemiz çok güzel, çok şahane. Organik yapıyoruz zaten, gübre falan kullanmıyoruz. Şimdilik bu kadar.